Merhaba arkadaşlar. Tekrar yepyeni bir videoyla karşı karşıyayız. Ee, beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Ee, koyunu yeni kaldırdık. Bizim diğer çoban da bugün geldi. Sabah geldi. Koyunu kaldırdık. Koyun orada yayılıyor. Öyle. Bizim iki üç gün ben yoktum. Burada bizim köpekler boğuşmuşlar. Bizim bir tane kancık kızgınlık dönemine girdiği için köpekler boğuşmuşlar. Topak'ın hali berbat. O ağzı kara köpek hem bunu boğmuş hem Tony'yi boğmuş. Mahvetmiş bunu. Kulakları, ayakları falan hepsi mahvolmuş. Ayağın şu kısmı var ya, ayağına orası bir kalksa ayağı da bir görün sanki bıçak vurmuşsun. O şekil bir ısırık yarası almış. Ee, burada yağmur çok güzel yağmış. Her taraf sırımsıklam olmuş. Havlunun içi mırık mırık olmuş. Telimiz yapılıyor. Telimizin yapımına az bir şey kaldı. Bugün onu bitirirler. Teli bugün bitirdiler mi? Akşama şu ördekleri, kazları, tavukları hepsini o tarafa koyarız. Bundan sonra bunlardan tamamen kurtulmuş oluruz. Böyle gelip buralarda dolaşıyorlar, tüylerini bırakıyorlar, dışkısını bırakıyorlar, havuzlara giriyorlar. Koyun havuzlarını sadece hindileri dışarıda bırakırız. Hindileri de bırakmamızın sebebi hindilerin bize hiçbir zararı yok. Hindileri de bırakmanın nedeni bu alandaki akrepleri, böcekleri, yılanları, e, kırk ayaklı varlıklar var bizim burada. Islak yerlerde, nemli, rutubetli yerlerde o kırk ayaklar çok oluyor. Onları toplamak için onları açık bırakacağız. Onlar dışarıda kalsın ama tavuklar, kazlar, ördekler direkt şuraya. Hem tel hem kümesler. Oh, harika. Bu arada ben yokken iki üç günde yedi tane koyunumuz kuzulamış. üç tanesi ikiz, dört tanesi tek. Maşallah bu hemen hemen Yarıya, yarı yarıya yakın bir rakam oluyor ortalaması. Yani ikiz doğurma ortalaması. He, bizim Celal Usta burayı bugün böyle bıçakla düzeltti. Etraflarını topladı. Güzel olmuş. Tam ördeklerin, kazların girip yüzeceği yer. Tamam. İyi güzel. Şu köşe kapı. Şimdi burada bir sıkıntı var. Mesela buradan tavuklar buraya çıkabilir. Ördekler çıkabilir. Kazlar bunun üstüne çıkabilir. Burası alçak. Şuradan, şu ortadan, bir de şu ortadan. Küçük kapının öbür tarafına. Birer uzun direk dikeriz. Şu çatının üst kısmından da bir tel atarız. Oraya çıkmasınlar diye. Onu da öyle halledeceğiz. Ama kanatlarını da keseriz galiba. Çünkü bizim ördekler yabani ördek olduğu için onlar uçuyorlar. Bizim Bayram yine gülümsüyor. Bayram'ın bende üç dört tane videosu var. Ben o videolardan bir tanesini paylaşırsam, bir tanesini paylaşırsam, eğer bu adam Türkiye çapında tıklama rekorunu kırmasa, daha sonra da dünyada tıklama rekorunu kırmasa, demek benim adım Halil değil. Ama paylaşmayacağım. Tıklama rekorunu kırar ama onun rezil olması için tıklama rekoru kırlar. Ünlü olması için değil. İşte böyle yirmi dört saat güler.
Ne?
Bayram.
Hı.
O videolardan dedim bir tanesini paylaşırsam dünya rekorunu kırar. Tıklama rekorunu.
Yorgunum yorgun.
Paylaşalım mı bir tane Celal? Sen evet dersen paylaşırım.
No no çerek.
Paylaşmayalım değil mi? Sen böyle de fenomensin zaten. Gerek yok.
Gerek.
Bence de.
Bak bizim ördekler gidiyor, kazlar alışıyor bak yavaş yavaş. Görüyor musun?
Bizim bu tel güzel. Pe Celal voy derdi no ki.
Ne?
Tabii
Telimiz yetmiyor. Biraz büyüttüm ben.
gel yetmiyor.
E, ne olacak? Bunu buradan bırakacaksın.
Ya o var var.
Ya onu buradan kesiyorum. Onu değerlendireceğiz.
Şöyle bu ne lan?
Sen buraya gel. Bir tane daha tel var.
Bir tane daha var.
Nana tel var da bir tane daha ama şu başa yetişmez.
Yetişmez. Öbürü.
O başa yetişmez. O başa yetişmez. Bizim e, pencere teli var içeride Celal. Olmazsa on iki katlı yap. Ondan devam et. Şu çatının oraya da ondan atacaksın. Çingi cana, çingi cana, semeraşi kolanç bana.
Bravo.
Aslında serceril klam kebistri bir çingi cana, çingi cana, semeraşi kalçapana. İş para aynı bir miye dönmek. Ama bazı dönmek bir çar bir. <laughs>
Bayram bırak bir.
O çiye bizim koçlar niye gitmiyor?
Bakın
Birbirlerini dövmekle meşguller.
Şöyle şöyle yine var mı? Bak Bayram. Ama bir şuna bir teli bobin var ki yok.
Şimdi böyle olmaz. Tamam.
Kepesine yine var. Var bir koca da var. Her yine var.
Bizim köpekler uluyor. Hayat kına zura zur sababa kaçı diyalog tey kızana maykriye çar. Ma yo kare çare e döne da pazar de çıka bar ma da acele sorba sorba hatta dur insana ne kızın. Bilmiyorum çıkma juvar kiriye. Kuçu gel dur poş gume bala buna. Lavlan kuçka bare doyar. Su av niştina avda xışkın. No orada yemek kazan. Ben bu bunları çok seviyorum ya. Ya böyle güzel bir hayvan var mı ya? Bak diğer ördekler de var, o Pekin ördeği. Kazlar da var. Ya bunlar çok şirin ya. Bunlar çok aşırı şirin. Ya bizim şurada üç tane enimiz vardı değil mi arkadaşlar, onlara bir bakalım ya. Onları çoktandır görmüyoruz.
Valla bizim bu ağaçları biz buraya diktik. Buraya ben aslında on beş ağaç dikmiştim. altı tane kaldı. Diğerleri hepsi öldü. Baksana toprağa, çorak. Yani sulasan da, gübre de döksen, ne yapsan, ne etsen bunlar. Ben aldığımda zaten böyleydi. Bundan beş sene önce. Ben aldığımda böyleydi. Öyle de durdular. Yani gelişmiyorlar, büyümüyorlar. Ne yapmak lazım? Şöyle geniş bir alanı mesela diyelim koyunun e, ileride yatağı neresi olacak? Biz şimdi buraya o yirmi otuz metrelik bir havuz yapacağız. Su havuzu. Böyle teneke meneke havuzlarla olmuyor. Şu bizim havuz da olmamış. O da küçük. Koyun da çok. O ters de duruyor. Dursun o da orada. Zaten bizim vanamız da burada. Bu su vanasını ayarlayıp buradan havuz yapacağız. Mesela ileride koyun nerede yatar? Şu alanda yatar. Bu alanı kepçeye çağıracaksın. Bu alanı iki metre komple buranın toprağını alacaksın. Mesela yirmi metrekare. Ee, yirmi metrekare mi oluyor? Mesela işte yarım dakar diyelim veya e, yirmi metrekare değil. Yanlış söyledim. Ee, beş yüz metrekare, iki yüz elli metrekare öyle bir alanı iki metre aşağı inerek iki metre aşağı inecek şekilde bu toprağı alacaksın, atacaksın. Bizim köyün temiz toprağından getirip koyacaksın oraya. Bastıracaksın, üzerinde vasıtalarla kepçeyle gidip geleceksin. Ondan sonra ağaçları getireceksin, burada dikeceksin. O ağaçlar üç sene içerisinde hemen hemen tabii bir de yani gölgeli yaprakları geniş bir cinsten olacak ki çabuk gölge yapsın. Ondan sonra koyununu altına koy. Bu şekil bir düzenleme yaparlarsa burada ağaç olur olmaz diye bir şey yok. Tabii ki o şeyin altına da iki katlı bir bu çadırlardan çadır sereceksin. Damarları direkt aşağı doğru tekrar suya gitmesin diye, tuzlu suya gitmesin diye. Damarlar o temiz toprağın içerisinde sağa sola yayılsınlar. Bizim bu eneklerin durumu çok iyi. Anneleri başından ayrılmıyor. Anneleri onları doyuruyorlar. Güzel. Güzel de yatıyorlar. Sıkıntı yok onlarda.
Sabah köyden geldim. İşçileri getirdim. Bir de baktım ki ne göreyim. Bizim hemen şu e, evin bir kilometre arka tarafı altı yedi tane köpek. Bir tane kancık kızgınlık dönemine girmiş. Hangi köyden gelmişlerse hepsi zagar magar arabayı bir kovalıyorlar. Arabayı kovalıyorlar şuraya kadar, tuvaletin oraya kadar geldiler. Oraya dedim bizim köpekler nerede? Köpeklerin bir kısmı yabana gitmiş. Bir kısmı zaten bu bağlı. Ramo kancığı içeriye koymuş. Diğer kancık yavruların üzerinde. Abi bu da burada diğer kancın kokusunu alıyor diye, o orada bazen bağırıyor diye buradan ayrılmıyor. Bak boğuşa boğuşa birbirlerini ne hale koymuşlar. Gördün? Yani bunlar hepsi aynı anadan aynı babadan, bunlar kardeşler. Demek hayvanlarda kardeş mardeş yok. Onlarda böyle bir şey yok. Onlar kardeş mardeşi bilmiyorlar işte. Boğuşuyorlar. Tony yok. Tony kayıp. Tony az önce ben gördüm de dolaşıyordu. Nereye gitti o acaba? Onun da durumu pek iyi sayılmaz işte. Bu onunla boğuşmuş. Bu herhalde onu boğmuş. Bu onu iyicene pataklamış. Diğer kancık da burada. Eşeklerin damına koyduk. O da orada duruyor. Bizim kılı da burada. Ee, bakalım bunun suyu var mı bu? Oh, suyu da varmış. Tamam. Leşi de var önünde. Sıkıntı yok. Arkadaşlar tekrardan ee, bizim o köyde Hasan var. Hasan Güdücü vefat etti. Acısı çok ağır, çok derin oldu. Hepimiz çok üzgünüz. Onun ölümü, ani ölümü hepimizi derinden yaraladı. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı ve sabır diliyorum. Herhalde yarın cenazesi köyde kaldırılacak. Onu tekrar buradan dile getirmek istiyorum başsağlığını.
Benim burada Paşa diye bir köpeğim vardı. Siz bilirsiniz. TikTok'u takip edenler bilir. Hani burada kral vardı dedik. Kral, kral, kral. Şöyle bir karış boyu vardı. Yanına da Paşa gelmişti. Bu daha küçükken Paşa'yla, yani bu ağzı kara köpek var ya bu. Daha küçükken Paşa'yla dalaşıyordu. Bayağı Paşa'yı zorluyordu. Ondan sonra e, tabii Paşa ondan hem yaşça büyük hem iriydi. Baktık Paşa bunu ezecek, yoracak, artık bağladık Paşa'yı. Bu da yani öyle e, kötü bir köpek değil, ezilmesini istemedik. Sonra baktık Paşa burada köpekleri ezecek. Bir de benim dayı oğlu var. Onların da çiftlik, çiftliği öbür tarafta. Bundan üç kilometre ileride. Dedi senin, senin o Paşa dedi bizim köpeğin birini boğmuş, köpek bir haftadır koyuna gitmiyor. Onu ne yapacaksın dedi. E dedik satalım. Verdik onu. Bir arkadaşa verdim. O da başkasına verdi. Öyle elden ele gitti. O orada bağlıydı o Paşa orada bağlıydı. Oralar onun mekanıydı. Ama güzel köpekti. O da bunların kardeşiydi. Yani babası bir de anneler ayrıydı. Hey, Paşa'dan yavru alamadık. Keşke Paşa'dan yavru alsaydık. Paşa kıymetli köpekti. Annesi de çok değerli bir köpekti. Annesine ben mesela koyunu kesiyoruz. İsterse koyun on yaşında olsun. Hani derler ya yaşlı koyunların veya koçların kafalı tasları sert olur diye. Koyunun kafasını böyle atardım ben öne. Böyle ağzına koyardı. Portakal gibi giderdi az ileride. İki dakikada onun o yaşlı koyunun kafasını küpeyle, küpeyi sökmeyi unuttum. Küpe, küpeyle birlikte yediğini biliyorum. İki dakikada. Ya o hayvanda bir ağız vardı. Bir kafa vardı. Bir çene vardı. Ya o ezme makinesi öyle değildi ya. Çubuk krakeri gibi koyunun kafasını hırm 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 yiyordu. O paşanın annesi. Öyle bir hayvandı. Erkan Üçler kardeşimizden almıştık biz o kancı. Sonra tekrar geri de verdik onu.
Arkadaşlar lütfen abone olalım. İzlenmeye bakıyorum. İzlenme yedi yüz, altı yüz, beş yüz olmuş. Ama abone daha yüz altmış küsür. Çok yavaş ilerliyoruz. Yani şimdi e, bir emek verildiğinde karşılığını aldın mı sen de kendini borçlu hissedersin. Daha çok emek vermek istersin. Ve daha çok emek verdikçe karşı tarafta emeğin karşılığını veriyor. Ne oluyor? Birbirinize karşı kendinizi borçlu hissediyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsun artık daha güzel şeyler üretmeye. Yani şunu demek istiyorum. Ne kadar abonmanım çoğalırsa ben de o kadar daha iyi, daha kaliteli videolar çekmek zorunda kalırım. Mesela sabah o beş altı köpek dedim ya, şuraya kadar geldiler. Tuvaletin oraya kadar geldiler. Abimle kalktık. Ramazan uyuyordu. Abimle kalktık, kovaladık onları. Dedik gitsinler. Çünkü tavuklara, hindilere saldırıyorlar. Sokak köpekleri hiç affetmezler. Onlar koyun kuzu da yer. Dedik bunları kovalayalım. Hayvanlarımızı yemesinler. Bir de burada kancık kızgınlık döneminde köpeklerden biri çıkıyor, biri iniyor üstüne. Biri çıkıyor, biri iniyor. Aç kalıyorlar. Aç kaldılar mı? Yavaş yavaş çiftliğe doğru yaklaştılar. Mesela biz onları kovalarken çok komik şeyler yaşadık. Çok böyle güleceğimiz e, şeyler yaşadık. Mesela ben onları niye videoya çekmezdim? En azından mesela abime derdim, abi dur biz bunu videoya bir çekelim. E, işimize yarar bu. Komik tarafı varsa siz de bizimle beraber gülersiniz. E, gerilim tarafı varsa bizimle beraber o gerilimi izlersiniz. Mesela ben demedim. E, yapamadım. Hani abim demesin ya bir bırak ya video sırası mı sende? Ama gelir elde ettiğinde videolardan o zaman o da bana destek verecektir. O da diyecektir gel gel aç video çek şunları paylaş. Çünkü paylaştıkça izlendikçe para kazanıyorsun ya. O zaman onlar da sana destek çıkıyor. Ama şimdi kimse destek çıkmıyor. Şimdi e, çoğu diyor ha nerede sen bin, ada, bin aboneye ulaşacaksın, nerede para kazanacaksın, ha öyle olsa herkes yapar falan. Kimse yardımcı olmuyor. Ama yarın bir gün bakiyeyi gösterdiğinde bakın şu videom şu kadar izlenmiş, şu kadar gelir elde etmiş, şu kadar para kazanmış dediğin zaman ha güzel, o zaman güzel videolar çekelim derken drone'um var, drone'umu çıkarırım. üç tane şarjı var, ben onu akşama kadar uçururum.
Drone'u çıkarırım. Drone'la çekim yaparım. Mesela bizim koyun orada drone'la onlar, çobanların oraya gö- gönderirim drone'u. Ne bileyim sağa solu çekeriz. Bir kurt görünür, bir tilki, bir tavşan, ne bileyim bir kartal, bir şahin. O vahşi hayvanların günlük yaşantılarını havadan izleriz. İcabında çok güzel olur. Ama bunları yapmak için bir emeğin karşılığının olması lazım. Ben o yüzden diyorum ne kadar çok e, abonemenim olursa o kadar çok daha güzel videolar çekeriz dememizin sebebi o. Şimdi emek vereceğim, çekeceğim, çekeceğim, işimi gücümü bırakacağım. E, sıfır elde sıfır. yüz abonmen, üç yüz abonmen. E, ben o zaman işimi gücümü bırakıp kimi eğlendiriyorum, kimi sevindiriyorum? Herhalde anlıyorsunuz benim ne demek istediğimi. Onun için abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşınıza, eş dostunuza, evinizin içerisinde kaç kişinin kaç telefonu varsa, kaç YouTube'si varsa lütfen söyleyin. En azından bir abone olsunlar. Ee, zaten abone olunduktan sonra bin kişiyi biz geçtikten sonra artık e, güzel videolar atmaya başladık mı zaten kendiliğinden o büyür. Kendiliğinden abonemenler de yükselir. Bu işler yavaş yavaş olacak. Bu işler hızlı olmaz. Birbirinize tavsiye edin, arkadaşlarınıza tavsiye edin, iş yerindeki arkadaşlarınıza tavsiye edin, gavurlara bile tavsiye edin. Mesela yurt dışındakiler. Tavsiye edin arkadaş. Abone olsunlar. Güzel olur, bize faydanız olur. Bizim size faydamız olur. Mesela burada yaşayan bizim bir sürü köylümüz var. Burada koyuna giden, buralarda mantar toplayan, buralarda av yapan. Eskiden İstanbullular gelirdi bu Tuz Gölü'ne av yaparlardı. Daha onların kazdığı kümeler duruyor adalarda. Daha onların kazdığı yeraltı evleri duruyor daha ileride. Bunlar yeraltı evleri yaparlardı. Yeri kazarlardı, üstünü kapatırlardı. Burada bir hafta, on gün, on beş gün burada kalırlardı, av yaparlar. O adamlar da bize ulaşmaya başlar. O adamlar da bakarlar, buraları görürler. O zamanlar buralar nasıldı, şimdi nasıl? Adam bir derin of çeker. Adam bir arar eline sigarasını bir derin derin çeker, der ki ah ulan ah, ben ah o adada kaç tane kaz vurmuştum. Yok ben kaç tane tavşan vurmuştum falan diye izlerler. Güzel olur. Biz öyleyiz. Biz mesela biri video çektiğinde tanıdığımız yerlerde biz seviyoruz, izliyoruz. Ya böyle bir tavuk göstersinler.
İki saat tavuğu göstersin. İki saatte böyle konuşsun. Ya biz iki saat o tavuğun orada yayılışını izleriz. Ama adamın da ne dediğini dinleriz. Mesela röportaj yapan, konuşan her kimse, mesela ben konuşuyorum ya, hem beni dinliyorsunuz hem de o tavuğa bakıyorsunuz. Diyemiyorsun da ya bir çevirsene sağa sola, sen sürekli tavuğu niye çekiyorsun? Neden? Yani o tavuğun yayılması bile çoğu insana zevk veriyor. Çünkü ben bunu gördüm. Ben bunu gördüm. Ben bunu Ramo kardeşim, abim Ahmet, bunlarda gördüm. Ben bir ara video çekiyordum. Onlar yurt dışındaydı. Buralar yapılıyordu. Ya kamerayı böyle durdurmuşum. Sadece karşıda eşek görünüyor mesela. Ben de işlerimi yapıyorum. Gelirdim hala o eşeği izliyorlar. <laughs> Yani neden? İzliyorlar. Çünkü buraları seviyorlar. Hasret kalmışlar. Buranın havası, buranın kokusu çoğu insana çok güzel gelir, çok tatlı gelir. Bazı insanlara da bazıları da der ha makka kalıya gelmeye abi çıkma kala taşkiye kalıya ociye kalıya şorkiye kalıya ke sanki kalıya da çi öyle değil işte. Öyle değil. Ne ben? E ne ben tamam. De ver bir. Ne te bir makko ociye kalıya gibi kalıya tuşuna ama bere ve kulağı için bu. Dadgo kulak لسر لوی داره گند کتنه گند. گند آلور صاحبی قلاق سری هفتش کنم شراعت کتنه. ها قلاق güven hava. Burası öyle. E da poç kir. Mazra tema dasto, çuko tema çova. Daha güzel, daha kaliteli videolar e, çekmek için biraz zaman lazım. Daha güzel sohbetler yapabilmek için. İleride ben YouTube'dan canlı yayın da yaparım. Hele bir o kıvama gelelim. YouTube'da hem canlı yayın yaparım, daha iyi olur. Hem soru sorarsınız, hem cevap veririz. Hem çekimimizi yaparız. Tabi bunlar bin abonmandan sonra olur. Şimdi olmaz. İstek arzularınızı yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Çekim yaparken e, hatalarımı bana yazın lütfen. E, mesela arkadaşlarım bazıları diyor kamera çevirirken hızlı çevirme. E, mesela uyarın, ikaz edin. Ben o e, şeyleri, hatalarımı düzeltmeye çalışayım. Zaten ben e, hızlı çevirdiğimde yani Gösterilecek bir şey o bölgede yok da öyle hızlı çeviriyor. Mesela şimdi burada tankerler var, başka bir şey yok. Sabahtan beri bakıyorsunuz. Mesela birdenbire orada köpekler mi boğuşuyor? Şöyle yapıyorum. Oraya sabitleştiriyorum. Herhalde bu izlerken kötü görünüyor. E şimdi köpek orada boğuşur. Ben buradan ben şimdi böyle yavaş yavaş köpeğin boğuşuna gidene kadar köpek orada birbirini öldürdü. Ben daha hala çekim yapacağım. Onun için e, fırsatı kaçırmak istemiyorum. Böyle hızlı çeviriyorum. İşte öyle. Yorumlar kısmına yazarsınız. Hatalarımızı, sıkıntılarımızı veya isteklerinizi yazarsınız oraya, beklentilerinizi yazarsınız oraya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnsanları seviyorum. Bunu hep söylüyorum. Ee, yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın. Yazın. Ee, beğeni koyun videolara. Abone olun. Başka da bir isteğimiz yok sizden. Sadece sizden bunu istiyoruz. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.